Ne eşe kırgınım ne de dosta dargın. Ne geliyorsa başıma biliyorum, akılsızlığımdandır. Ayaklar altında kalan gururumun, bu yıkımların nedenini biliyorum, saflığımdandır. Geç kaldım birçok şeye ben. Bir arpa boyu yol alamadığımın sebebi, olmayacak şeylere asılı kalmamdır. Ömrüm söndü gidiyor. Geriye dönüp baktığımda acı geçmişime ışık tutan bir tek hatalarımdır. Bu virane hayatımın başrolünde biliyorum ben varım. Artık zamanım kalmadı bazı şeylere. Gücüm yetmiyor ki yazı kadere. Yorgunuyum şu deli yüreğimin. Geç kaldığım o mutluluklara takılmıyorum ki artık. Akan gözyaşlarımın sebebini biliyorum. Cahilliğimdir. Ne gidenin hesabındayım artık, ne de olmayanların derdinde. Ben kendim bıraktım umutlarımı olmayacak insanların eline. Hayatım boyunca kapılıp gittim gidilmeyecek kişilerin peşine. Kalbimdeki yaraların nedenini biliyorum. Akılsızlığımdır. İnsan kendine yaparmış ne yaparsa. Ben güvendim, ben inandım. Herkesi kendim gibi sandım, kandım. Elimde kalan kendi ellerimle yıktığım bir şu garip hayatım. Benim olup olmayanın derdinde değilim artık ben. Yok yere ömrüm gitti be, ömrüm gitti. Her şeyi mahveden benim. Ne derseniz deyin. Biliyorum, her şey aptallığımdandır. Her şey aptallığımdan, cahilliğimdendir.